İlk dozda oldu, 6 ay oldu. İkinci dozda beraber oldu. Tam 6 ay. 6 ayda geçiyor.
Ben sevmiyorum. Kesin geçsin.
Olsun.
Kaçıncı doz?
3.
BioNTech.
BioNTech.
Ay, o hatayı ben de yapmış bulundum da. Sonradan dedim.
Güney Afrika'da şu ana kadarki olan takip içerisine baktığımızda ölüm oranlarında bir artış yok. Omicron varyantı olarak tanımlanmış ölüm de tanımlanmış değil. Yoğun bakıma yatış ve oranlarında bir artış yok. Mekanik ventilasyona bağlanan hasta grubunda da bir artış yok. Bu da aslında hep uzun zamandır tartıştığımız ve gündeme aldığımız acaba kendince bir mutasyonla ve değişimle bir meydana çıkan varyantlardan herhangi birinde zayıflama söz konusu olacak mı soru işaretini gündeme getiriyor. Ama bununla ilgili halihazırda yorum yapmak için çok erken. Çünkü Avrupa'daki ülkelerdeki verileri de değerlendirmek lazım. Çünkü bir taraftan da baktığımızda şu anda aslında Omicron varyantı görülmüş ve yoğun bakıma yatış oranı ve hastaneye yatış oranı düşük dediğimiz grup aslında ciddi bir grup, aşılı grup. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Laboratuvar çalışmaları da onu gösterdi. Hala hazırda 3 doz aşı olmuş olan grupta hastalık hafif seyrediyor. Onun dışında baktığımızda hastalığı atlatmış olan grupta da hastalık hafif seyrediyor. Şu anda halihazırda Türkiye'de Delta Delta Plus varyantı baskın. Ya bu 6 tane çıkmış olan olguya konsantre olarak aşılamadan kaçmaya, bu virüsün aşılamadan kaçma potansiyeli olduğunu gündemde tutmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum ben. Çünkü matematik hesap şu, girdiği ülkede ortalama bir ay içerisinde hızla artışa meydana geliyor. 3-4 ay içerisinde ancak bir yarı yarıya bir baskın, kısmi baskın varyant olma potansiyeli var. Hala hazırda elimizdeki aşılar Delta Delta Plus varyantına karşı koruyucu. Elimizdeki aşılar 3 doz olduğunuz zaman da Omicron varyantına karşı yeterli bağışıklığı sağlıyor. Yani ağır hastalık geçirmenizi yine önlüyor. Yoğun bakıma yatışınızı yine önlüyor. Bakın, Güney Afrika'daki veriler çok önemli izlediğimiz zaman, incelediğimiz zaman. Güney Afrika'daki dünkü verilerde hatırladığım kadarıyla bir 24 saat içerisinde Omicron varyant tanısı konulup da yoğun bakıma yatan mekanik ventilasyona bağlanan kişi sayısı toplam 4 topu topu, yani 16 bin hasta içerisinde. Bu rakamsal olarak oldukça düşük bir rakam.
Şu anda panik havasına gerek yok. Çünkü neden? Hala hazırda iki ilde görülmüş olan omikron varyantının Türkiye'de yaygınlaşması için bir zaman dilimi var. Avrupa CDC'nin bir tahmini şu ki Avrupa için Mart'ın başına kadarki olan periyotta omikron varyantı yarı yarıya Avrupa'da baskın hale gelecek. İyi tahmine, kötümser tahmine %70'i omikron varyantı olacak diyor Avrupa için. Türkiye için de hala aşılamayla bağışıklama yelpazesini genişletme anlamında zaman var. Bu zamanı iyi değerlendirmek lazım. Vatandaşlarımıza buradan bir kere daha çağrı yapmakta fayda var. Hiç aşılanmamış grup bir an önce aşısını olsun. Çünkü hala hazırda bildiğimiz şey şu. Mevcut aşılar omikron varyantı ve Delta Plus varyantına karşı ölümü hala hazırda önlüyor. Yoğun bakıma yatışı önlüyor. Zaten aşının temel hedefi de budur. Ve şu anda da Delta, Delta Plus varyantına karşı da koruyuculuk yelpazesinin çok çok iyi olduğunu biliyoruz şu anda uyguladığımız aşıların. Dolayısıyla omikron varyantı çıktı, aşıdan kaçar mı kaçmaz mı, mevcut tedaviler bu konuda yeterli mi diye ilgili olacak olan tartışmaları sadece bilim camiası içerisinde bırakmakta fayda var. Sosyal anlamda baktığınızda bizi takip eden vatandaşlarımıza bunlardan bağımsız, bunlardan kendilerini varese tutarak bir an önce aşılama şemalarını tamamlamayı ve bir an önce de hiç aşılanmamış grubu da mutlaka mutlaka bu bilgileri fırsat bilerek bir an önce aşılanmalarını tavsiye ediyoruz.
Orayı yeniden başlatayım. Oraya bakacağım. Şimdi şunu toparlayalım, şurayı bir şey haline getirelim.
Tamam. Sormadık da. Az önce birden gitti, böyle sistem çalışıyor mu?
Yok, Yok, şey,
Randevu veriyor mu?
Onları da 12.